Evet arkadaşlar, burası da sunmuş olduğum ve sunacağım Akbük Çukur mevkisinde üst katta 3+1 dubleksin manzarası arkadaşlar, drone ile. Drone çekimlerini başa ekledim. Manzaramız bu. Birazdan Furkan kamerayı tutacak. Ben de oda oda manzara manzara. Evet, size evi karış karış göstereceğiz. Bu sarılı, evet, ortadaki dubleksi sundum. Sağdaki de sattık. Soldaki Sezai Bey'in. Evet. Karşıdaki duş yeri, orada duş alıyoruz. Arkadaşlar binamız da bu. Sarı civcivimiz. Mehmet abi sana da selamlar. Mehmet abinin binası bu. O da Almanya'da şu anda. Mehmet abimiz Almanya'da. Arkadaşlar ha siz Almancılar istiyorsanız Mehmet abi orada. Orada yakalayın Mehmet abiden. Evi alın işte. Alışverişinizi de orada yapın. Öyle yapın. Önemli olan Mehmet abi mutlu olsun. Siz de mutlu olun. Dilerseniz sizi Mehmet abi ile Almanya'da görüştürürüm. O gerçi çok şey yapmıyor diyor, sen hallet. Oradayken sen hallet abi. Ben şimdi hastalık var. Oradasınız. Para alışverişinizi yaparsınız. Bir şey yaparsınız. Evler bunlar. O dağlara da şey yapmışlar. Villa yapmışlar. Buralarda, bu tepelerde artık arsa yok arkadaşlar. Mesela bana soruyorlar, diyor ki 200 lira. Buralarda 200 lira arsa marsa yok ya. Öyle bir şey teğet bile geçmiyor. Öyle bir şey unutun. Yok öyle. Aşağıda var kooperatif arsası. O da 135-125'e de vardı. Şimdi bitti orada da. Bilmiyorum, ben geçen gördüm dedi. Valla dedi 2-3 tane kaldı 150 bin. Durum bu arkadaşlar. Artık şey oldu yani. Düşmüş her şey valla. Üzülerek beyan ediyorum. Ama boş ver. Yine para gelir gider. Yani başkasının parası da kendi yerinde değersizdir. Buraya gelince değerli oluyor. Bakalım ne olur hani. O rakamlara arsalar yok. İşte bu önümüzdeki de mühendisler sitesi arkadaşlar. Mühendisler sitesi. Birazdan evin içini göstereceğim. Bu ev kaç paraydı? 670 bin lira. Ortadaki, sağdaki de öyle. Bakın bu sağda terası olan da var. Bizim ortadakinin terası çok büyük. İşte ortadaki bina bizim. Alt iki katlar bağlantılı. 2+1 dublekstir. Üst iki katlarda 3+1 dublekstir. Alt iki katlı olanlar 2+1 dublekstir. Üst iki katlı olanlar 3+1 dublekstir. Evin her tarafında manzara var. Aydın Didim Çukur mevkiinde arkadaşlar.
Valla biz her gün 2, 3, 4, yazın 8 tane video atıyordum ya. Ben şimdi yakın zamanda gideceğim. Uluslararası fuarlar yapacağım. Valla. Haydar abi sana da selamlar. Birazdan Furkan'la güzel evin içini de size arz edeceğiz. O dağlar başı duman almış. Güler Hoca'nın rahmetli babam söyledi Güler Dumanı şarkısını. Hey gidi dünya. Keşke babam daha çok söyleseydi şarkı. Kelam türkü Güler Hoca'nın türküsünü. Erzurum dağları da kar ile boran. Kurşun kalem. Babamın ilk söylediği türkü o hiç aklımda çıkmıyordu. Evet arkadaşlar, işte bu binalar burada bizim bir vekilimiz yapmıştı. Şu anda parlamentoda o yapmıştı. Parlamento. Dilim dönüyor. Parlamento. Parlamentocular da acaba krize yakalanmışlar. Ben de oradayım. Bir ablamız da satıyor burada. İyi bir ablamız. Yani bu evleri herkes satabilir. Kim satarsa arkadaşlar. Yani herkes gider. Türkiye'de öyle. Evet.
Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyiz. Bunları sunmuştum daha önce size bu evleri. Bugün ortadaki dubleks size sunuyorum. Fiyatı 670 yaptık.
Avrupa'da öyle değil. Sözleşme yaparsın. O sözleşmede bağlayıcılığı ne kadardır?
Valla ben Mehmet abi sana sormadan 670, 750 50 diyordu.
Orada öyle adet olmuş. Hadi bakalım.
670. Teras da böyle. Terası göster babam. Heh, teras. Teras.
Teras büyük.
Sezai abi, Sezai Bey valla mikrofon biz bilmedik. Bozuldu, biz yapamıyoruz. Çıt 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 ses diyor. Teras böyle arkadaşlar. Teras 3 metre. 3'e bir dakika 3. Hoy memo. 2 5 6 24 metre teras var.
Var bir 6 metre.
24 metre teras arkadaşlar, bakın
24 metrekare.
bizim akrabamız da oraya bak böyle şapkalar mapkalar yapmış. Gel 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 gel, şapkaları göster. Gel. Şapkalar mapkalar. Heh. Böyle cücüt yapıyorsun, tenten menten buralarda güzel olmuş. Dilerseniz siz de buraya böyle bir şey yaparsınız. Deniz manzarası da böyle 670 bin lira. İskanı miskanı var. Krediye uygun. %100 krediye uygun değildir. Bu dubleksin çekebileceğiniz kredi maksimum 350 bindir. Çünkü bura imar barışına iskanı alınmış eklentiler var. Proje aslından çok daha üstünde değişiklikler yapıldığı için bankada diyor ki bir şeyler diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi onu da söyledim.
Havuzumuz da var amca, onu çekelim.
Havuzu göster. Drone çekimi var babam.
Aa değil mi? Ha, drone da gösterdim sana.
Tabii drone çekimi var. Drone. Drone çekimi sonda ekleriz. Belki başta da ekleriz. Bakın
Bir tanesi var, onu başa ekleyelim.
Biz daireyi de çekeceğiz ya, ben kaydım.
Evet arkadaşlar, burası bir oda. 670 bin lira. Terası 24 metreydi. Full deniz manzaralı. Dilerseniz tenten menten yaparsınız. Bu tarafta salon, alt katta salonla bir oda var. Bir de bunun üstü var. Gel burayı da göster. Hoy memo, arabası, arabası, canım memo, kurteki serfinazi. Evet arkadaşlar, burası da mutfak. Burası mutfak böyle. Mutfağımız taşlar da çok güzel. Orada da bar var. Mutfak böyle. Furkan gel buradan mutfağı göster. Salonu şöyle göster. Lan nasıl bir salonmuş Furkan? Furki ya. Furk. Oho. Furkan Çömel. Sevgili arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl bir şeymiş lan bura? Değil mi? Arkadaşlar burası 670 bin lira. Gel. Gel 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 gel. O buzdolabını da göster. Burası buzdolabı arkadaşlar. Burası mikrodalga, fırın vesaire vesaire. Burası da böyle 670 bin lira. Bir 750 bin. Ben sizi yormayın diye, çok çene çalmayın diye 670 diyorum. Hani 670'ten de bizim Türkler var ya 670'ten bir şey daha değil. Allah başımıza iş açtı. En azından biraz daha kimse darılmak, kızmak, kavga, dövüşme olmasın diye biraz daha belki bir şey yaparız Mehmet abiye. Burası bir tuvalet, lavabosu, tuvalet taşı. Burayı da arz ettik. Hoy memo. Heh, bu çiniler. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunlar granitten yapılmış, bir de böyle çizilmiş, çizili olmuş ve yukarı çıkıyoruz. Hoy memo. Abasi, abasi, canım memo. Kurteki serfinazi. Gel babacığım, kafana dikkat et. Buraya bir şey yapmışsın. Evet. Arkadaşlar burada bir banyo daha var. Ne kadar büyük, büyük güzel bir şey olmuş ya. Gel baba. Gel gel gel. Acaba burayı göstersek mi? Burada ne var? Hay memo, memo. Allah, burada da bir şey var. Furkan gel. Furkan. Arkadaşlar burada insanlar küs olursunuz. Kimseyi görmek istemiyorsanız <laughs> buraya gelirsiniz. Denize gitmek istiyorsanız oraya gidersiniz. Buraya Meyrem abla, Malatyalı Meyrem ablama da selamlar. Bu yollar yapılacak. Bu yollarda araçlarınızı oraya park edersiniz. Ortak alanlar var. Her evin kendine ait en aşağıda bir deposu da var. Aidatlar henüz belli değil. Git bakalım odaları göster. Aidatlar henüz belli değil arkadaşlar. Her evin kendine ait havuz başında bir de deposu var. Bir banyoyu da göster bana, bu banyoyu göster. Heh. 670 bin lira, 670 bin lira.
Değil mi? 670 tamam. Ve. Oo, bir banyo var. Oo bardak tamam. La oğlum. La sen ne arızalı bir çocuksun Furkan. Furkan biri çay içmiş bardağını bırakmış. Furkan da bastı. Ulan bunlar bize korun morun başlamasınlar. Tamam korun. Geç bak bu odaya. Ben geçebilir miyim? Oy ben arabası. Arabası canım. Biraz git bakalım ileri. Arkadaşlar burası da ikinci odamız. İşte deniz manzarası böyle deniz, böyle deniz ve bir de banyo var. Gel banyo. Hey. Yani banyolar bile deniz manzaralı. Bence bu kapı var ya, bunu söküp atacaksın. Valla bence burada insan böyle Antep'in hamamları deyip bir duş alsa ne kadar güzel. Bu camlı kapı. Buradan göreceksin. Buradan kimse bizi görmüyor. Böyle camlar var ya. Burası da banyo. Evet. Gel babacığım gel. Oy ben arabası. Arabası. Arkadaşlar burası da ne oldu? Üçüncü odamız 670 bin lira Aydın Didim Akbük Çukur metrinde bu evimiz sağ tarafta teras aşağıda vardı. İki tane teras var. Evet, iskanı alınmış, belediye uygundur. Gel baba. Bu da mühendisler sitesi. Evet.
Ama gösterdim oraları drone'la.
Tamam, drone görüntüsünü izleyin. Hoşçakalın arkadaşlar.